Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle Yürek Çıkmazı dizisinin başrol oyuncusu Alp Navruz'un gizli aşk resimlerini sizler için bir araya getirdim. Bu gizli aşkın ateşli resimlerini sizler için topladım ve sizlerin izlemesi için, e, kanalımda yayınlıyorum. Umarım videoyu sonuna kadar izlersiniz ve beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olup zil butonunu basarak yeni, e, paylaştığım tüm yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Sizin fikirleriniz bizler için çok önemlidir. Sizleri bu güzel aşk fotoğraflarıyla yalnız bırakıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Yine yepyeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.